Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün top lane'de K'Sante'ye karşı Riven oynayacağım. Yeni bir matchup. Tank karakter. Hemen rünleri bahsedeyim sizlere. Rünlerden yenilmez zafer, efsane kan, son darbe, yücelik ve yaklaşan fırtına girdim.
Kaos gerçek özgürlük getirmez.
Şimdiden çayınızı, kahvenizi, yiyeceğiniz içeceğinizi alın arkadaşlar. Arkanızı yaslanın. Çok tatlı bir full gameplay sizleri bekliyor. Aynı zamanda Şafağın Kılıcı'nın renk paketiyle girdim. Bu kostümü seversiniz diye düşünüyorum. Zaten Riven'ın en iyi kostümü bence Şafağın Kılıcı da. Yani renk paketi ayrı bir tatlı oluyor.
Karanlık olup giderken kılıcını gün yüzüne çıkaracağım.
Şu atlarsam çok iyi. Zınk. Böyle bir el işareti. Sesler kaç? 66. Okey. Buradan bekliyorsun, beklemiyorsun. Karşımdaki şampiyon tank kastıkça güçlenen bir şampiyon. O yüzden ona göre oynamamız lazım. İlk item Karabalta almayı düşündüm ama gidişata göre kesinlikle bunu alacağım demiyorum.
Karanlığa teslim olmayacağım.
Tamam, güzel bir takas bence. Şimdi bu karakter nasıl bir şey biliyor musunuz? İki tane Q atıyor, hortum biriktiriyor. Hortumu attığı zaman Vel'Koz'un W'su gibi alttan bir işaret çıkıyor. O işaretin range'ine girersem adam beni kendine doğru hoplatıyor arkadaşlar. Bak şimdi. Değmedim. Değseydim adamın üstüne doğru beni hoplatacaktı. Hoplatan bir şampiyon. YSO'lar bunu beğendi şu anda.
Düzen her yere hükmetsin.
Ups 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 ups. Hortumu var gene. Ben son potumu kullanmışım. Güzel. O Q'yu yemedik. Arkadaş öldü. Belki flash'a gerek yoktu ama hiç riske atmadım. Adamın teleportu var zaten. Direkt flash saatlik yaptım. %100 kill almam gerekiyordu. Kill'imi aldım. Let's go. <laughs> Şöyle. Tamam. Base'liyorum arkadaşlar.
Yapılması gerekenden asla pişman olma.
Let's go. Güzel başlangıç yaptık. Of of, saat kaç? 11 olmuş saat. Şimdi hemen videoyu bitireceğim. Videoyu bitirdiğim gibi kahvaltıya geçeceğim. Kahvaltımı yapıp yayına geçeceğim.
Karmaşadan karmaşa doğar.
Biliyorsunuz ki yeni kanal açtım arkadaşlar. Twitch'te hala haber olmayan varsa buyursun gelsin yani. Hafta içi saat 2'de 8'e kadar, hafta sonları saat 12'den 8'e kadar ben hep canlı yayındayım. Kanalı şöyle göstereyim sizlere, merak edenler varsa. Ekran yakalama diyelim. Casping 2 şu şekilde link. İsteyen varsa takipleyebilir. Daha 219 takipçimiz var. Yavaş yavaş böyle. Dün ilk yayınımı açtım. Bugün ikinci yayınımı açacağım İnşallah Allah'ın izniyle.
Savaşmak benim kaderim.
Öyle yayınlarda uzun uzun oyun oynuyorum arkadaşlar. Yeni kanal çok daha temiz ve hoş gidiyor şu anda. Güzel güzel. Ve samimi ortam oluşuyor. Çok fazla kalabalık olmadığımız için. Beklerim. Oy. Combo yap lan. Oğlum konuşuyordum ben de kombosu yapıyorum lan. Bir şey anlatıyorum burada.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Bir şey anlatırken combo yapmayın bana şöyle ya. Hayır, komboyu da anlamıyorum. Tepki de veremiyorum.
İyi. Bir tane potum var. Onu harcamak istemiyorum ama. Şöyle
Kılıçlarımız birlikte yükseliyor.
kılıçlarımız birlikte yükseliyor. Peki. Yani K'Sante'ye karşı bu şekilde oynuyoruz ya. K'Sante mi? Sante diyeceğim ben sana. Sante'ye karşı böyle.
Geceyi aydınlatıyor. Işık ruhumu besliyor.
Takasım bence gayet hoş. Hop doji kes. Ha, sonra <laughs> o açıyı yakaladım ama.
Kaos kendine yoldaş aramaz.
Şimdi bak burayı ittirmeyeceğim. Burayı normal ittirirseniz olmaz.
Tek amacı yıkımdır.
Burayı ittirmeyeceğim. Burayı bakayım şöyle bir. Tamam. Bak şimdi bak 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 olaya bak. Farmları şöyle son vuruş yapıp burada stackliyorum.
Bir rakip katledildi.
Son vuruşuna.
Benim yolum, benim kılıcım.
Bir tane şuna. Bunu da aldığımı base'leyeceğim. Tamam. Şurada ben base'liyorum.
Kendini ışığa bırak.
Okey. Kazma alacağım. Aslında biraz daha para biriktirseydim şey yapacaktım. Pot da çekecektim de gerek kalmadı.
İblis seni yıldırmaya çalışıyor.
Kazmayı aldık. Let's go. Bu adam zaten lane'i ittirecek şimdi. Sıkıntı yok. Burası eşitlenecektir diye düşünüyorum. Oh, biliyorsunuz ki Çanakkale'deyken telefonum düşmüştü. Paramparça olmuştu iPhone 7. Ben de gittim. Sağ olsun babamla iPhone 11 aldık. iPhone 11'im var arkadaşlar. Hayırlı olsun, alırım buradan. Şöyle. Valla telefon konusu çok sıkıntı çektim biliyor musunuz? Yani iPhone 6'm vardı.
Karanlık gözden kayboldu.
Şarj aleti patlamıştı. Telefon da şişmişti. Ta 2020 yılında. Sonra iPhone 7 aldım. Çalışıyordum kafede. İskelede onu suyu denize düşürdüm. Kasım'ın sonunda gittim bir de atlayıp aldım denizden onu. Fotoğrafı bile var böyle boxer'la ölüyorum Kasım sonunda.
Kendinden şüphe ediyor.
Ondan sonra o telefon da gitti. Birinci yatırmıştım ama suyu gitse bile var içinde. O da sıkıntı yapmıştı. Bir dakika. Ben bunu kestim.
Bağlılığımı kuşan.
Let's go.
Işık gölgelerden korkmaz.
Let's go. Ondan sonra telefon da gitti. Sonra arkadaşımdan bir iPhone 7 aldım. O da touchpad mi? Home tuşu mu ne? Home tuşu. Home tuşu çalışmıyor. Kamerası çalışmıyor. Ondan sonra falan böyle bir telefondu. İşte o da kırıldı zaten geçenlerde. Ben de gittim iPhone <laughs> aldım artık. İlk defa sıfır telefon kullanıyorum. 3 yıl sonra herhalde neredeyse.
Hevesten ibaret.
Çok sıkıntı yaşamıştım çünkü telefon konusunda. Hep bir unlucky'liğim var. Çekicimi alayım şöyle. Let's go.
Dünyanın kaderi kılıcımın sırtında.
İyi pot da aldık. Lane'e doğru gidelim bakalım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Hoş mu? Ben var ya o kadar çok şey duydum ki Çanakkale'ye gittiğimde KYK yurtları 6 kişi olmuş. Bunu hep söylüyorum çünkü çok fazla. 6 kişi yaşayan var mı lan? Çok merak ettim. 6 kişi oturan var mı?
Ben max 2 kişi kalırım herhalde. Ya ben ev arkadaşım vardı üniversitedeyken.
Gerçek güç inançtan gelir.
Ona da özel yurtta tanışmıştım. Samet. Özel yurttayken tek kişilik odada kalmıştım ben. Hatta internet çektirmiştim kendime. Ve tek başıma yaşıyordum. Samet de karşı odamdaydı böyle. Biz gene roommate gibi yaşıyorduk yani.
İlk yenilen korkaklık olacak.
Ama diğerlere falan pek muhatap değildim yani. Sarmıyorlardı çünkü. 6 kişi bir odada kalamam herhalde ya. O neymiş öyle. Bir de Orhan var. Çanakkale'yi kazandı. Benim okulu kazandı işte. O da evime bakarken hakim olduğum konulara oteller falan oda kiralıyormuş böyle aylık aylık.
Düzen huzur getirir.
O muhabbetleri duydum, şok oldum. Otel ne lan? Otelde yaşanır mı? Ev değil o. Bilmiyorum, çok şok oldum bu sene bunları görünce. O yüzden ben zaten hem biraz da bundan, yalan değil, biraz bu muhabbetlerden, biraz da direkt kendimi Twitch, YouTube'a vermek istediğim için gitmedim yani üniversiteye.
Asla yılmayacağım.
Dedim ki ben Twitch kariyer olarak bunu bir kasayım. Hey man. Ha bak. Bunu diyorum, gördünüz mü? İyi komboyu görmüş oldunuz bu arada. Sıkıntı yapma kankam.
Güven herkesin yükseltiyor.
Biz bu adamı keseriz yani. Kha'Zix rahat ol. Kostüm çok güzel değil mi ama bak, uf, mor pembe falan renk karışımına bakar mısın? Şeker gibi. Çok tatlı kostüm. Zınk. O bana gelmedi ama.
Yapılması gerekenden pişmanlık duyma.
Keser mi beni acaba? Onu düşünüyorum. 2 level diff var ama ultim yok. Şakasına buraya Q atarsan. Ah, atma. Helal, atma. <laughs> Kullanma. Atma Q'yu. Yapma. Güzel. Koridora doğru gidelim. Farmda bir tık kötüyüz ya. Ya ben de bir tık olursa şöyle yapıp duruyorum. Niye böyle yapıyorum? Mükemmel.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Mükemmel. Yeni şampiyon güçlü ama counterlanabiliyor bence. Bence yeni şampiyonu Riven counterlıyor bu arada, biliyor musunuz? Buna şaşırdım. İlk defa yeni şampiyonu counterlayan konuma geldi Riven yani. Helal. Ama Riven şu an çok düşük metadan, haberiniz olsun. Eskisi kadar güçlü falan değil. Eski montajları izliyorum. Neler neler yapıyormuşuz yani. Neler neler. O hasar neymiş öyle. Şu an harbiden öyle bir hasarımız yok ya. Harbiden öyle bir şey yok. Üzülüyorum. Şampiyona yıllarımı verdim lan. Yapacağım yatırımı farklı şampiyonu yapsam Challenger'dım. İrelia'ya yapsam Challenger'dım.
O kendinin hem efendisi hem de kölesi.
O yüzden Riven kendine gel azıcık. Şu Riven'ı bir buff atın artık. Bufflanması lazım.
Bu şampiyonlar çok güçlü ya. Vallahi billahi çok güçlüler. Dün 13 maç attım yayında. Sett geliyor. Ne kadar zorlanıyorum. Fiora geliyor, zorlanıyorum.
Şafak
West Diamond Elo bu arada. Ben de mi kötü oynuyorum anlamadım ki. <laughs> Gerçekten alışmışım herhalde. Böyle bir S'de gireyim video çekeyim. İşte TR'de gireyim Plateau'da video çekeyim diye alışmışım. West'in Diamond Elo'su kalın geldi herhalde, bilmiyorum. Bayağı tokat yedim arkadaşlar. Yalan yok şimdi.
aptallar avı.
Doğru doğru. Tokadımı yedim yani. Ah be. Karakter zıplayıp zıplayıp durduğu için kesemedim. İki defa zıpladı orada. Ama farm kaçıracak.
Ben şafağın kılıcıyım.
Bak şimdi yine zıplıyor ya. Ey Allah'ım yarabbim. Mekanik bulamadınız mı bu şampiyona gerçekten? <laughs> Böyle bir şey mi buldunuz? Karakter ne yapsın? Zıplasın. Teksin sürekli. Değişik değişik işler.
Işığın karşısında güç
Bir tane daha vuracağım. Kaniçen bitti bende. Adam tabi almış. Şöyle bir gerçek var ama şu item'ı alan güçleniyor. Diana'ya shutdown vermeyelim.
olması gerekenden asla.
Oo. Vermeyelim dedim ya. Anında 2 kill. Çünkü vermeyelim dedim, anladın mı? <laughs> Kaniçen bitti. Ionia'ya çekeceğim.
Şafak herkes için geliyor.
Tertemiz ya. Şu an kullandığımız 32 oldu mu? 33. Mis gibi. Mis gibi. Mis mis. Daha bizi kesemez diye düşünüyorum ya Sante. Hop şöyle bir geçelim. Arkadaşlar bu arada izlerken keyif alıyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün 6'da yeni bir videoyla karşınızdayım.
Takip et ve kazan.
Haberiniz olsun. İstek içerik varsa da söyleyebilirsiniz. Çünkü sezon bitiyor ve ben farklı farklı şampiyon videolarını çekmeye hazırım. Sadece istek ne istiyorsunuz bana söyleyin. Mesela K'Sante'yi çekeyim mi? K'Sante bok gibi oluyor da Sante'yi çeksek mi acaba?
Hepsini bütünleştireceğim.
Hasar da yemiyor ya. Şerro. Peki ben lane'i burada freezersem ne yapacaksın Sante? Biraz daha gel şöyle. Heh. Ne yaparsın acaba? Çok merak ediyorum. Dur bakalım.
Gerçek inanç her yeri aydınlatacak.
Hani çok zekisin ya Sante. Attım lane freeze. Ne yapacağım bakalım kanka. SS. Helal oğlum ya. Bizim Kha'Zix iyi. ADC'miz de iyi. O oyun win zaten belli oldu da. Demirlerimi ısındırayım da yayına gireceğim. Kahvaltı yapıp yayına geçeceğim direkt.
Birlikte evrene tevazu getireceğiz.
Tryhard. Bugün West'e lig atlamam lazım. Bakalım. Ha.
Evrenin düzene ihtiyacı var.
Gördüm galiba.
Ağacın bizi birleştiren tek gerçek.
Ölmedim. Öldüm mü?
Bütün yollar ışığa çıkar.
Of be abi süper geldin ya. Ve Santa Report. <laughs> G2 hiç beklemiyordum lan. Görmedim konuşuyorken.
Kalbinde ışıkla gerçek sevgiyi tadabilir.
Ward'dan gözüktü büyük ihtimal ama görmedim. Oy, buradan bir level plate çekersem diyecektim, plate'ler gitti. Tamam, lane itmeye gerek var ya. 8 saniyesi var bu adamın. Şöyle bir şekil yapacağız. Şöyle. Ah tamam, neyse neyse tamam.
Ve hiddet sonsuzluğa karışacak.
Klasik farm kaçırma uzmanı Casping yani, ne bekliyorsun ki? Vallahi ganki beklemiyordum lan, altıma sıçtım. Hemen ultiyi açtım dedim girerim ben orada ama güzel toparladık. Ölmedik yani. MR gerekecek bize. Çünkü Diana ve Katarina var. Bu adamlar oyun 25-26 giderse zorlayacak beni.
Işık herkese ulaşıyor.
Hexslinger almam lazım birazdan. Bot olarak Ionia tercih ettim çünkü. Savunmasızım. Daha Death Dance'im bile yok. İkinci item Death Dance almaya ne deriz peki? Okey bu arada ya. Ya da yok, Santa var ya. Karabalta gidelim. Baksana. Armor diziyor herif.
Bastırılacak bir başka isyan daha.
Karabalta bitince bu herif eriyecek zaten. Şu an bile eriyor gerçi de. Yani bak. Biraz böyle bir hasarım yetersiz gelecekmiş gibi değil mi? Öyle bir şey verdi. Vibe verdi. Hava çok güzel ya.
Gölgelerin üstüne yükseleceğim.
Böyle günü güneşlik değil ama hafif sisli, kapalı böyle. Ne soğuk ne sıcak. Ah mükemmel hava. Yemin ederim mükemmel bir hava var dışarıda şu an. Dokunamadım herife lan. CC chain yaptı bana. Ana.
Ben nefesim.
Kaç can kaldı?
Gelecek için.
<laughs> Kaleci basacaktım, range'ine giremedim. Yapma onu, onu yapma. Anca gidersin ama ya Caitlyn keserdik de giremedim range'ine. Kan içinde basamadım. E de yoktu. Biraz daha erken geri dönüp tekrar skill'e dönmesini beklemem gerekiyordu, benim hatam. Günlük maçı arkadaşlar sabah 11.11 şu an. Ondan dolayı böyle. Yapacak bir şey yok. Enti diyelim. Helal. Zınk. Tertemiz. Swap mi atıyoruz?
Yok edemedikleri ateş.
Swap atıyoruz herhalde. Drake gitti ama. İsterdim gelmek de Drake gitti kanka. Ona yetişemeyiz. Niye FF peki? TR server'ının gerçekten bir mentale ihtiyacı var. Bu mental ne kadar büyük ya. Kim geliyor bana?
Gerçeğim sarsılmaz.
Sağ ol kanka, güzel ses bu arada. Vallahi dalgınım ha. Uyuyoruz biz. Görmedim. Güzel ping. <laughs> Pasifini vuramadı bir türlü. Arkası vardır bunun. Yerine sıkıştırsak ya.
Benim inancım sarsılmaz.
Hani mesela. Gel gel. Nereye gitti bu dayı? Dayı. Zaraki dayı. Nereye gitti oğlum bu adam? Buradan gitmem risk bu arada. Yani.
Onları bana getirin.
Sen
Işığın huzuruna çıkarın.
geleceğim oraya, geleceğim şimdi dur. Güzel kaçtık bu arada. Güzel kaçtık bu arada.
Biz tek yumruğuz.
Pozisyon almak için çıktım. Athena bayağı güçlü geldi bana şu an. Hasar da yemiyor herif. Niye acaba?
Sana hükmedeceğim.
Ay çok kötü öldüm. Ay o da ölecek. Ey tamam. İyi. İyi de. Şu iki dayı eleman iki dayı eleman. Şu iki eleman hasar yemiyor. Bunu merak ettim. Niye yemiyorsunuz hasar? Sanırım bayılacağım. Zınk. O da gitti. Okey. Trollüyor muyuz? Trollemiyoruz ama ikidir kötü yakalanıyorum bir yerlerde. Benim hatam. Hep günün ilk maçına veriyorum yani. Benim günün ilk maçı her zaman lose'dur. Hata yapıyorum. Aslında ilk maçımı düzgün oynayıp yani yayın dışı, video dışı oynayıp ikinci maçı video kaydı alsam olacak da. Oynasanız daha güzel olacak diyor. Sen de oynamayı denedik mi? Öyle olmuyor işte.
Devam edelim. Devam devam devam. Bak şimdi. Devam devam. At yetişebilir miyim? Dobum değmedi değil mi? Lan oğlum ne oluyor ya? Öh. Şaka olması lazım bunun. Gerçekten şaka olması lazım.
Bende saklı.
Gördünüz mü Unlucky'yi? Unlucky'yi gördünüz mü? Şaka olması lazım bunun.
Işığı tanıyacak. Umutsuzluk karanlığın asıl sonu. Işıkla yol alıyor.
Yılba bastı gerçekten. <laughs> Sinir oldum şu an. Sinir oldum şu an. Şunu satayım, karabalta bitsin. Hasarım çıkmıyor ya. Bir de çok unlucky oldu. Deminki fight'a takıldım ben. Burada Caitlyn buraya flash attı. Nautilus buradan flash attı. Kulenin altına W bastım. W'm değmedi. Üzerine combo yaparken kulenin üstüne atlayıp range'den çıktım. Ölecektim üstüne bir de. Ancak bu kadar unlucky yaşayayım dedim yani. Bu neymiş ya? Oyun boyu bana vurun eyvallah yazmış. Of. Allah kanserlendim ya. Ben tapa çıkayım. 4-3-4 oynuyoruz ya da çıkamam. Bir de gitmem gerekiyor. FF gerek yok arkadaşlar. Bu oyun taşınır. Dert değil. Dead Dance rushlayalım. Sonra bir seri de alırız. Olur herhalde. Atın FF taşıyacak biri yok oyunda yazmış. Tabii kanka. Sen tilt oldun diye FF vereceğim değil mi ben de? Biraz farmdan toparlamamız gerekiyor.
Esir olmuşsun.
Yapma be.
Eşim yok.
Oo, Kata çok fena kasmış. MR lazım. Hexdinger gitmemiz gerekiyor. Eyvah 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 eyvah. Çok fena Zortingen oldu şu anda. Çok fena Zortingen oldu. Eyvah eyvah. Eyvah. Ne eyvah. Helal kanka. Helal. Ama öleceksin. GG. Aa, ölmedi. Helal lan. Of. Olay sadece Katarina şu anda. Olay sadece Katarina.
Edemedikleri ateşin sonu olacak.
Olay Katarina arkadaşlar. Katarina'yı kesersek sıkıntı olmayacak. Hex'ini gitmemiz lazım. Bu iki eleman taşıyor oyunu zaten. Caitlyn'in bir şey yaptığını düşünmüyorum şu anda. Eyvah, midden gelecekler oğlum. Nereye gideceğimi şaşırdım şu anda. Top'a gideceğim de midden farm geliyor.
Zafer şafağın olacak.
Okumam bile ona. Caitlyn shutdown var. Buradan bir wave alalım. Taşırız bu oyunu ya. Vallahi bak taşıyabiliriz aslında. Şöyle yapalım. Açık yakalamamız gerekiyor. Açıkları değerlendirirsem çok tatlı olur.
Şafakla her gizem aydınlanır.
Flash'ım falan da var. Caitlyn burada bir yerdeyse beni görüyor şu an. Buradaki wave almamız lazım. Tamam, kim ölmüş? Sante. Sante çöp oğlum. Katarina kesin. Katarina kesmemiz <laughs> gerekiyor. Çok tryhard maç dönüyor şu anda ya. Ağlama AQ evladı mı? La bir sakin olun be. Bir sövmeyin birbirinize. Durun. Tamamdır. Bir base'liyorum ben buradan. Kazma mı alsam? MR mı çeksem? MR alayım. MR mı çeksem? Şöyle yapacağız.
Kaos gerçek özgürlük getirmez.
Hexdrinker şart şu anda. Peki tapta ne yapıyoruz o kadar kişi? Oyun bitiyor kanka. 300 AP'm var mı? 453 AP'si var. Oyun bitiyor aga.
Karanlığın giderken çıkaracağım.
Haberiniz olsun. Benden öyle söylemesine. Evet, Poppy 500 AQ, bakalım ne yapacak. Ölmen lazım artık. Ölmen lazım.
Çağ başlıyor.
Abi Unlucky'ye bakar mısınız ya? Caitlyn ölmedi gerçekten. Allah'ım ya Rabbim, ölmedi ya. Elimden geleni yapıyorum. Ölmüyor herif. Onu bir kesebilsem zaten. O oradan alacağım 450 gold. İşime yarayacak. Sonra fight'ta rahatlayacağız da. Bitti oyun herhalde. Bitti mi? Oo, kadar çok kasmış ya. İşte şampiyon farkı böyle bir şey gerçekten. League of Legends'ta. Bu videoyu atacağım bu arada. Atmamazlık yapmayacağım. Video atacağım. Cidden şampiyon farkı çok değişik bir şey. İlk hata oyununuz şu an domine ediyor görünüyor. Sizde böyle bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bazen olmuyor. Alın lose aldığım oyunu attım size. Hep win aldığım maçı atıyorsun diyenlere gelsin arkadaşlar. İzleyenlere çok teşekkür ederim. Olmadı NT diyelim. Ben yayına geçiyorum. Hepinizi beklerim yayınlara. Güzel bir oyun olmadı ama en azından sohbet muhabbet ettik. NT'ledik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.